Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir Tron madencilik sitesiyle karşınızdayım. Sitemizin adı TronURX. Site daha yeni açıldı arkadaşlar. Sizin öncelikle siteye kaydolmanız gerekiyor. Kayıt linkini açıklamada ve yorumda bırakacağım. Oradan giriş yapabilirsiniz. Bakın burada ilk öncelikle bizden bir telefon numarası. Ondan sonra buraya iki kere şifremizi yazmamızı istiyor. Ondan sonra da registration'a tıklayarak siteye kaydolabiliriz. Evet arkadaşlar, siteye kaydolduktan sonra bakın ilk öncelikle buradan siteye yatırım yapmamız gerekiyor. Onun için de buradan recharge bölümüne geliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi burada bize bir Tron cüzdan adresi vermiş. Bunu copy'ye tıklayarak kopyalıyoruz ve buraya Tron ve USDT yani dolar gönderebiliyoruz. Minimum ise arkadaşlar 10 Tron'luk bir bakiye göndermemiz gerekiyor. Gönderimi yaptıktan sonra da alttan Recharge Complete'e tıklayarak gönderimimizi onaylayabiliriz. Evet arkadaşlar, siteye yatırım yaptıktan sonra site bize günlük %7 bir kazanç verecektir. Yani mesela 100 tron yatırırsak her gün 7 tron çekim hakkımız olacak. Onun için de bakın buradan withdraw'a geliyoruz. Ben de az önce 30 tronluk bir yatırım yapmıştım arkadaşlar. Onu çekmek istiyorum. Bakın şu an buraya 2.60 tron benim günlük çekilebilir bakayım. Onu yazıyorum. Ondan sonra buraya Tron cüzdan adresimizi yapıştırıyoruz. Ondan sonra buraya şifremizi yazıyoruz. Evet arkadaşlar, şifreyi yazdıktan sonra bakın buradan oka tıklıyoruz. Şu anda görmüş olduğunuz gibi çekim başarılı bir şekilde gerçekleşti ve benim Tron cüzdan adresime birazdan yansıyacaktır. Bakın buradan siteye referans getirmek için alttan share bölümüne tıklıyoruz. Buradan share my referral link'e tıklıyoruz. Yani buna tıklayarak referans linkimizi kopyalayabiliyoruz ve bununla da arkadaşlarımızı siteye davet edebiliriz. Ve referanslarımızın yaptığı yatırımlardan da %19'luk bir komisyon elde edebiliriz arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar bakın buradan team bölümüne geldiğimizde görmüş olduğunuz gibi burada bizim referanslarımız ve onların yaptığı yatırımları, onlardan gelen kazançları isterseniz inceleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şu anda da görmüş olduğunuz gibi site daha bir dakika bile geçmeden 2.6 tronluk ödememi yapmış bulunmakta. Evet dostlarım, az önce de görmüş olduğunuz gibi site şu anda ödemelerini yapmakta ve yeni açılan güzel bir sistem. Siz de buradan yatırım yaparak ve referans getirerek de güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Şimdilik hoşça kalın.